Şu anda sık sık çekim yapmaya geldiğim bir bölgedeyim. Burası Manyas Kuş Cenneti. Ve bugün bu videoda özellikle kuş fotoğrafçılığına başlamayı düşünen ve bu alanda fotoğrafları nasıl çekildiğini, kuşların nasıl bulunabildiğini, onlara bu kadar nasıl yaklaşılabildiğini ve özellikle kuş fotoğrafçılığında temel olarak nelere dikkat edilmesi gerektiğini kısaca anlatmaya çalışacağım. Hem de sizlerle beraber bugün biraz kuş fotoğrafı çekmeye çalışacağız. Aracı oldukça kritik bir noktaya park ettim. Şimdi size biraz onu göstereceğim. Bakın hemen sol tarafımda gördüğünüz gibi göl var ve ben hemen göle devam eden bir iskele diyelim, topraktan. Bir iskelenin içerisinde bakın gördüğünüz gibi her tarafım göl. Bu şekilde göle çok yakın bir pozisyonda aracımı park ettim. Burası Kuş Cenneti Milli Parkı'na yakın olan Kuş Cenneti Köyü. Şu anda mevsim itibariyle burada bahriler var. Bahri ismini verdiğimiz bir kuş türü. Size birazdan onu göstereceğim. Karabataklar var. Kuyruk sallayanlar gördüm. Kırlangıçlar uçuşuyor etrafta. Pelikanlar olması lazım ama henüz göremedim. Muhtemelen yağmurdan dolayı başka bir yere gitmişlerdir ama birazdan onları da görürüz. Gri balıkçıl görmeyi ümit ediyorum. Dolayısıyla bakalım neler olacak. Şimdi sizlerle beraber bir çekim yapmaya çalışalım. Kuş fotoğrafçılığı için diyebilirim ki en azından bir 300 mm ve üzeri teleobjektif işinizi görecektir. 55-200, 70-200 gibi objektiflerle bu işi yapmak biraz zor. Ama başlangıç için olabilir. Benim tavsiyem genel itibariyle 300 ve üzeri, yani 400-500 mm'lere çıkabilirseniz bu noktada çok daha avantajlı olacaktır. Ancak tabii bu değerlere çıkmaya çalıştığınız zaman objektif fiyatları oldukça fark ediyor ve fiyat ciddi anlamda artıyor. Kuş fotoğrafçılığında konuya ne kadar yakın olursanız sizin için sonuçlar o kadar iyi olacaktır. Evet, kuş fotoğrafı çekerken teleobjektifler kullanıyoruz. Az önce de 300 mm, 400 mm, 600 mm gibi objektiflerden bahsettik. Ancak Bu kuşların küçük olması ve biz aslında onlara ne kadar yakın olsak bile hala bizden uzak kalacaklarından dolayı bu şekilde. Ama bir de bu kadar küçük bir kuşu çok uzak mesafeden fotoğraflamaya kalktığınız zaman fotoğraflar maalesef iyi çıkmayacaktır. O yüzden iyi fotoğraf elde edebilmenin yolu kuşlara olabildiğince yaklaşmaktır. Yani şunu akıldan çıkartmamak lazım. Ne kadar güçlü objektifiniz olursa olsun, ne kadar büyük teleobjektifiniz olursa olsun, uzak kaldığınız sürece iyi fotoğraf elde etmeniz maalesef mümkün değil. O yüzden olabildiğince yaklaşmak lazım ve mümkün mertebe en yakın noktadan fotoğraf çekmeye gayret etmek lazım. Ancak tabii farklı bir şey anlatmak istiyorsanız, yani kuşu minimal gösterip manzarayı aktarmak istiyorsanız veya farklı bir kompozisyon kurmak istiyorsanız, evet, uzaktan çekilebilir. Zaten orada da asıl olan şey kuşun detayları, renkleri, yani kuştan almak istediğiniz keskinlik ve detay değildir. Daha ziyade orada bir kompozisyon vardır ve anlatmak istediğiniz başka bir şeydir. Ancak siz doğrudan bir yaban hayvanını fotoğraflıyorsanız, bir kuşu fotoğraflıyorsanız olabildiğince konuya yakın olmakta fayda var. Dolayısıyla bu sayede gözlerini, tüylerinin rengini, hatta tüylerinin detaylarını ve pek çok şeyi fotoğrafla yansıtabilirsiniz. Ancak uzak olduğunuz zaman özellikle su buharı, nem, toz gibi bizim gözle göremediğimiz ama havada bulunan bir takım maddeler objektifle konu arasındaki mesafenin içerisinde bir katman oluşturur. Bu da özellikle keskinliği ve detayı ortadan kaldırır. Araç içerisinden bu kaydı yapıyor olmamın bir sebebi var. Çünkü kuş fotoğrafçılığında kuşlara yaklaşmak oldukça zor. Tabii gönül ister doğada yürüyerek, gezerek kuşları bulup fotoğraflayalım ki ilerleyen videolarda onu da yapacağız. Ancak şu an itibariyle en pratik ve en kolay yol olan ve kuş fotoğrafçılığına yeni başlayan arkadaşlara tavsiyelerde bulunduğum için size tavsiye edebileceğim en pratik yöntem araç içerisinde çekim yapmak. Araç içerisinde fotoğraf çekmek tabii çok konforlu. Çamura, suya vesaire girmeden oldukça risksiz bir şekilde fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bunun yanında kuşlar araçlara, otomobillere alışıktırlar. Dolayısıyla aniden durmadığınız sürece kolay kolay otomobillerden kaçmazlar. Siz de biraz temkinli bir şekilde öncesinden kendinizi ayarlayarak yaklaşır ve fotoğrafı bu şekilde hazırlarsanız, fotoğraf makinenizi kendiniz hazırlarsanız kuşları ürkütmeden onlara yaklaşma imkanınız olur. Dolayısıyla da kuşlara yaklaştıktan sonra artık pencereden, aracın camından rahatlıkla kuşların fotoğrafını çekebilirsiniz. Şimdi beraber böyle bir kuş fotoğrafı çekelim ve bunu nasıl yaptığımı size göstermeye çalışayım. Araç içerisinden fotoğraf çekerken özellikle bir kuş gördüğümüzde ona yaklaşmadan önce hazırlıklarımızı yapmamız gerekiyor. O yüzden araziye girdiğinizde bu bir göl kenarı olabilir, bir orman olabilir veya herhangi bir işte kuşların olabileceği bir bahçe, bir alan olabilir, araç kullanabildiğiniz.
Dolayısıyla buraya geldiğiniz zaman önceden hazırlıklar yapmanız gerekiyor. Nedir bu hazırlıklar? Fotoğraf makinenizi titreşimden koruyacak, sabit fotoğraf çekmenizi sağlayacak ki daha önceki videomda bundan bahsetmiştim. Şuraya bir yere linkini koyarım. Net fotoğraf elde edebilmek için fotoğraf makinesini sabit tutmak gerekiyor. Olabildiğince titreşimlerden korumak gerekiyor. Dolayısıyla bunu yapabilmek için özellikle araç içerisinde çok kullanışlı olan bir aksesuar var. Fasulye torbası dediğimiz bu aksesuarı kullanmak lazım. Fasulye torbası nedir? Bakın size onu göstereyim. Fasulye torbası şu şekilde biraz böyle semere benzer. Aracın camına oturtulabilecek ve üzerine de fotoğraf makinesini sabitleyebileceğiniz bir sistem. Bunu fotoğraf çekmeye başlamadan önce camınıza yerleştirmeniz gerekiyor. Bu şekilde artık fotoğraf makinesinin üzerine koyup titreme olmadan sabit bir çekim yapabiliriz. Bunun içerisine genellikle çekirdek, makarna veya işte strafor gibi bir takım malzemeler dolduruluyor. Benimkinin içerisinde makarna var, o yüzden biraz ses yapıyor. Yıllar önce doldurmuştum büyük boy makarnalar, yuvarlak makarnalardan. Fotoğraf makinesini camın üzerinde düşürmeden her zaman hazır bulundurabilmek için bu şekilde bir fasulye torbası bulmanız lazım. Çok pahalı değil. İnternette rahatlıkla bulabilirsiniz. Hatta işte kendiniz de belki yapabilirsiniz bir kumaş alarak, eskimiş kot pantolonların içerisini doldurarak, dikişlerini kendiniz yaparak da böyle bir şeyi yapabilirsiniz. Çok zor bir şey değil. Şimdi fotoğraf makinesini bu fasulye torbasının üzerine yerleştireceğiz ve hazır olarak bekleyeceğiz ki yaklaştığımız zaman işte bunu yerleştirmeye kalkarsak vesaire kuş kaçacaktır, ürkecektir. Orada bir hareketlilik olduğunu fark edeceğinden dolayı. Ancak önceden hazırlık yaparsanız hem makinenin arkasına saklanıp yüzünüzü göstermezsiniz, hem de yaklaşırken siz de hazırlığınızı yapmış olursunuz ki ilk gördüğünüz anda hemen fotoğrafını çekebilirsiniz. Yoksa doğrudan kuşla göz göze geldiğiniz zaman muhtemelen korkup kaçacaktır. Bulunduğum alanda bir tane gri balıkçıl bir sığ suda avlanmaya çalışıyor. Ben sizle konuşurken gri balıkçıl da bana yaklaştı. Yani bir süredir burada olduğum için artık beni tehdit olarak görmedi. Dolayısıyla kendisi yaklaşmaya başladı. Şimdi bir fotoğraf çekeceğim ve o fotoğrafı size göstereceğim. Bakın. Gördüğünüz gibi oldukça iyi bir fotoğraf elde ettik. Fotoğrafın orijinal hali bu şekilde. Biraz yakınlaştırılmış hali de bu şekilde. Evet, oldukça Bakın, gri balıkçıl ağzında balık var. Balık yakalamış. Enteresan bir şekilde bunu yakaladım az önce. Bulunduğunuz yerde biraz sabrederseniz gerçekten çok harika fotoğraflar yakalayabilirsiniz. Tabii ben hem anlatıp hem fotoğraf çektiğim için balığı avladığı sahneyi kaçırdım. Ama sakin bir şekilde biraz sabırla beklerseniz çok harika fotoğraflar elde edebilirsiniz. Bir su tavuğu şu an bana doğru yaklaşmaya başladı. O su tavuğunu çekip size fotoğrafını göstermek istiyorum. Sudaki otların seviyesi biraz yüksek. Otların arasında kalıyor. Doğru bir netleme almakta zorlanıyorum. Yani biraz da otlardan dolayı görüntü iyi olmuyor daha doğrusu. Bakın, fasulye torbası sayesinde düzenimi ve sistemimi hiç bozmadan hareket edebiliyorum. Dolayısıyla bu da bana özellikle çekimlerde bir avantaj sağlıyor. Şimdi aracı biraz daha geriye alıp arkada çünkü hem gri balıkçılar besleniyor hem su tavukları var. Oraya doğru bir bakacağım. Su tavukları otların içinden bir türlü çıkmıyor. Dolayısıyla böyle açıkta güzel bir fotoğrafını henüz alamadım. Şu anda küçük batağanlar var. Onların da fotoğraflarını çektim. Evet. Hazırlıklı olduğum için hemen su tavuğunun fotoğrafını çektim. Çok iyi bir fotoğraf olmadı ama bakın. Burada. Daha iyisini çekeceğiz. Sabır. <laughs> Yani bu iş biraz sabır meselesi. Tüm gün. Tüm gün, hatta bazen günlerce tek bir tür için beklemeniz gerekebiliyor. Peşinde olmanız gerekebiliyor. Kuşlar bu noktada en rahatı. Yani eğer biz bugün bir geyik, bir ayı ya da herhangi başka bir memelinin fotoğrafını çekmeye çalışıyor olsaydık günlerce onları aramamız gerekecekti. Kuşlar her yerde. O yüzden onların tam olarak nerede olduğunu bulmak biraz zor ama burası kuş cenneti ve burada her yerde kuş var. Tek yapmamız gereken sakin, yavaş yavaş arayıp kuşları bulmak. Mesela şu an Tam karşımda bir tane gri balıkçıl yine duruyor. Ve muhtemelen avlanma niyetinde. Evet. Bakın. Hemen sıcağı sıcağına fotoğrafı göstereyim size. Buyurun. Hemen karşımdaki bir gri balıkçıl. Hatta şöyle yaklaştırayım. Bakın yaklaştırınca da durum bu. Gayet iyi. Büyük baştan kara var şimdi, bir de onu çekeyim. Şu anda iki tane ördek var karşımda. Ördekler banyo yapıyorlar. Onların videosunu çekiyordum. Şimdi size bir de fotoğraflarını çekeyim. Bakın. İki tane dişi ördek var. İki tane de küçük karabatak var. Karabataklar kurulanmaya çalışıyorlar. Karabatakların tüyleri su geçiriyor. O yüzden karabatakların belli periyotlarda kuruması gerekiyor. Tüylerini kurutması gerekiyor. Onlar şu an bir kayanın üzerinde tüylerini kurutuyorlar. Ördekler de besleniyorlar. Onlar oldukça meşgul. Karınları aç demek ki. Oldukça güzel fotoğraf verdiler. Tabi araç içerisinden çekim yapmanın bir dezavantajı kuşlara biraz yukarıdan bakıyorsunuz. Dolayısıyla bu da çok estetik ve şık fotoğraf olmuyor. Ancak bu videoda ben özellikle size henüz fotoğrafa, kuş fotoğrafçılığına yeni başlayanlara bir takım teknikleri göstermek, birlikte konforlu, rahat, kolay bir kuş fotoğrafı çekimini aktarmak istediğim için araç içerisinden kendimizi yormadan, biraz göz hizasına inmeden <clears throat> Çok fazla estetik kaygısı olmadan önemli olan kuşları görmek, fotoğraflamak ve onları nasıl çekeceğimizi göstermek olduğu için bu biraz az emek verilmiş, biraz kolaya kaçılmış bir fotoğraf tarzı. Dolayısıyla nefes kesen, harikulade, hayranlık uyandıran fotoğrafları yakalamak zor. Araç içerisinden böyle fotoğraflar çekilmez diye bir şey yok. Araç içerisinden de harikulade fotoğraflar çekilir. Ancak sabırlı olmak lazım ve aracı konumlandırdığınız yerin kuşlarla olabildiğince yakın hizada, aynı açıda, yükseklikte olmasına dikkat etmek lazım. Kuşlarla bulunduğunuz açı iyi olursa araç içerisinden çektiğiniz belli olmaz, yani anlaşılmaz. Dolayısıyla da sanki kamuflajdaymış gibi veya onlarla aynı hizada yere uzanmış gibi fotoğraflar elde edebilirsiniz. Daha estetik, daha şık fotoğraflar olabilir. Ancak araç içerisinden göl üzerindeki bir kuşun fotoğrafını çektiğiniz zaman haliyle siz yukarıda kaldığınız için bakış açısından dolayı kuşun arkasında yine göl suyu oluyor. Bu da tabii hoş olmayan, çok da estetik olmayan bir fon oluşturuyor. Ama burada bu videoda bizim amacımız ilk anda bu işi nasıl yaptığımızı göstermekti. Kuşları nasıl bulduğumuzu göstermekti ve size yorulmadan, sıkılmadan kuş fotoğrafçılığını sevebilmeniz için bir başlangıç yolu göstermekti. Umarım faydalı olmuştur. Bugün böyle biraz spontane birlikte çekim yapmış olduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.